Merhaba, ben Altay Khan. Age of Empires dördün en detaylı Türkçe rehber serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Kick ve YouTube'daki canlı yayınlarıma katılmanızı rica ederek rehberimize başlıyorum. Age of Empires dördün detaylı Türkçe rehber serisinin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde oyundaki kaynaklardan bahsedeceğim. Age of Empires dörtte beş adet ana kaynak mevcuttur. Yiyecek, odun, altın, taş ve Bizans ulusu için yağ. Kaynak önceliği yiyecek, odun, altın ve taş şeklindedir. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi köylü üretmek, ekonominizi büyütmek, çağ atlamak, teknoloji araştırması yapmak ve asker üretmek için yüksek miktarlarda kaynaklara ihtiyaç duyacaksınız. Çağ atlama konusuna daha sonraki videolarda değineceğim. Başlangıç için bazı binalar hayati önem taşıyor. Yiyecek için değirmenler kurarak tarla açabilir, doğadan geyik veya böğürtlen toplayabilir, birimler üretebilir ve teknolojik araştırmalar yapabilirsiniz. Yiyecekleri böğürtlenlerden, koyunlardan, geyiklerden, domuzlardan, balıklardan ve tarlalardan elde edebilirsiniz. Böğürtlen ve koyunlar oyun başında ulaşılabilen en güvenli et kaynaklarıdır. Fakat risk alıp şehir merkezinizden uzaklaşarak daha uzaktaki geyik sürülerine, domuzlara veya böğürtlenlere yönelebilirsiniz. Oyunun size verdiği doğal kaynaklar tükendikten sonra tarlalar kurmanız gerekecektir. Domuz avlarken dikkatli olun çünkü domuzlar köylülerinize saldırarak yaklaşık olarak üç vuruşta bir köylüyü öldürebiliyorlar. Müslüman uluslar domuzlardan yiyecek toplayamazlar. Bunun yerine böğürtlenlerden ekstra bonusla yiyecek toplayabilirler. Osmanlı da domuzlardan yiyecek toplayamaz ve böğürtlenlerden bonus alamaz. Balıklar kıyıdan köylülerle veya denizden balıkçı tekneleriyle toplanabilir. Balıkçı teknesi üretmek için iskele inşa etmeniz gerekmekte. Balıkçı tekneleri derin deniz balıklarına ulaşabilir. Odun üretmek için kereste kampı kurarak daha hızlı odun toplayabilir. Ucuz birimler üretebilir. Teknoloji araştırmaları yapabilirsiniz. Unutmayın, tarla açmak veya diğer üretim binaları dahil tüm binaları inşa etmek için oduna ihtiyacınız vardır. Ağaçları keserek odun toplayabilirsiniz. Altın için maden kampı kurarak altın toplayabilir. Altınlarla pahalı birimleri üretebilir. Teknolojik araştırmalar yapabilir ve marketlerden tüccar üretebilirsiniz. Bunlardan en önemlisi çağ atlarken altına ihtiyacınız olacağını unutmayın.
Altın madenlerinden altın üretmenin dışında kutsal emanetleri toplayabilirsiniz. Ticaret yapabilirsiniz. Moğolsanız rakip binaları yıkarak ve yakarak altın üretebilirsiniz. Yine de öncelik güvenli altın madenlerinde köylülerinizle altın toplamanızdır. Taş üretmek için maden kampı kurarak taş toplayabilir. Bu taşlarla öncelikle taş sur veya kale inşa edebilir, kulelerinizin geliştirmesini yapabilirsiniz. Yeterli miktarda taş ve odununuz varsa ek şehir merkezleri kurabilirsiniz. Yağ kaynağını sadece Bizans'ta oynarken böğürtlenlerden, balıklardan ve zeytin ağaçlarından elde edebilirsiniz. Yağlar ile ham madde harcamadan ücretsiz paralı asker üretebilirsiniz. Bu sadece Bizans için geçerlidir. Diğer uluslar yağ kaynağına ulaşamazlar.
Τι πράγμα θέλεις;
Kaynakları hangi sırayla toplayacağınız, oynadığınız ulusun önceliklerine göre veya takip ettiğiniz build order'a göre değişkenlik gösterir.
Each brew cake.
Kaynak toplama şekilleri bazı uluslar için daha özgün ve daha farklı haldedir. Fakat oyunun temel yapısı bu videoda anlattığım şekilde devam edecektir. Bir sonraki Türkçe Rehber serimizin konusu oynanış kontrolleri olacaktır. Sizleri YouTube ve Kick'teki canlı yayınlarıma davet ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Esenlikler.